Tamam. Elhamdülillah. Çekiyorsun. Parmağını çekiyor musun lan parmağını?
Gülümseyeyim ben.
Gülümse gel.
Karabük ilk hoca haklısın ha. Bu işi uyanık söylenir. Uyanamazsınız oğlum.
Ne yapıyorsun?
Uyanayın.
Oğlum ne bakıyorsunuz karıya kıza ya? Ne kadar terbiyesiz insanlarsınız ya.
Ne kadar iyi, ne kadar iyi.
Ayıp ya. Sizi YouTube'dan Türkiye izleyecek yarın.
Sakız ya, sakız ya.
Siz <laughs> karıya kıza bakıyorsunuz.
YouTube. Bankayı çek, bankayı.
Niye karıya kıza laf atıyorsunuz ki bilmem ki ya. Yarın sizi YouTube'dan Türkiye izleyecek.
Bu tekat Ramazan tekatı galiba. Bu tekatı Ramazan'da burada unutmuşlar. Kurbanla yesinler diye. Ben bir cuma pazarına gittim. Bugün Perşembe Boğaz, şimdi ben gidiyorum. He?
<laughs> Sahibi gelirse görür.
Bombacı mülayim. Bombacı mülayim. Aranıyor. Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne yapayım ya? Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Öyle.
Valla.
Arkadan çek, arkadan.
Bak arabayı çek, arabayı çek.
Çek, çek, çek. Niye çekmiyorsun? Hadi çek. İyi, bir şey gücün yok değil mi? He? Bir de bozmuyor. Hayır.
Çantası. Ama arkamda gitmemiş kanka. Belki de bomba.
Sarışın mı bomba?
Öğretmen bomba oğlum.
yetmiş altı on iki, yetmiş altı on iki. Cevap veriyor.
Adam yüklenmiş Türk bayraklarını bak. Ne oldu değil mi?
Ben P K K.
Aa, adam kornaya basıyor. Bak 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 bak.
Çarşının en boş adamı. <laughs> Karabük'ün en boş adamı.
En boş, en boş. Benim kadar çalışsanız oğlum ya. Ee, ee, ee. Bak şimdi bak bak bak.
Ya.
Yavrum. Ne haber? Kaç para aldın sen? He? Aynı mı? Altın düşük gidiyor bu aralar. Üstüne nasıl gidiyor?
İşte canı sıkılıyor, ne yap?
Boş adam ne yapar?
Niye canım? Boş adam böyle kameraya çekiyor işte, görüyorsun. Berber, su berber.
Fotoğrafını alayım lan.
Şöyle yandan bakalım.
Bak.
Şöyle bakayım da böyle poz daha iyi çıkıyor. Tamam. Tamam çek. Çekme, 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 çekme. Yeter ya, o kadar çekme ya.
Röportaj yapayım mı sana?
Hafıza kartın kaçtı senin.
Yap.
<laughs>
Salih'le röportaj yapacağım, tamam mı?
Yapar.
Evet, Batı T V izleyenleri. Bugün çarşıda ne kadar boş adam varsa onlarla röportaj yapacağım. Evet. İsminizi alabilir miyim?
Hasan.
Hasan.
Evet.
Ee, Hasan Bey.
Evet.
Ne işle meşgulsünüz?
<laughs> Kaldırım değişiyoruz. Gördüğünüz gibi karı.
Hasan Bey, Karabük'ün en boş gezen adamı. Bu adam var ya, zarar, Karabük'e zarar. Niye derseniz kaldırımlar yemin ederim eskiyor ya.
<laughs>
Hasan Bey.
Evet.
Hasan Bey.
<laughs>
Hasan Bey, vatana millete geçtim yararı. Bırak zararı olmasın ya. Yararından geçtim. Vallahi bırak. Yararı bırak ya. Vallahi bırak.
Bıraktım, bıraktım.
Vatana millete yararı bırak.
Bıraktım. Oğlum adamı çekiyorsun.
Allah'ım yarabbim. Zararı var olmasın. Bu tür insanların memleketimize
Toplumdan dışlanması lazım ya.
bakın.
Değil mi? Toplumdan dışlanması lazım.
Kendi ağzıyla söylüyor.
Kendi ağzıyla söylüyor ama hala zarar vermekte ısrarcı.
Görüşleri bir de kuyumcudan alalım. Bugün altın gramı kaç paraymış? <laughs>
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Neden bahsediyorsun biliyor musun? Neden abi? Karabük'ün en boş gezen adam.
Sence öyle mi?
Bu
Ben işten geliyorum. Bu nereden geliyor? Bir sor bakayım.
raporlu ya.
İmam adam.
Raporlu işte.
<laughs> Raporlusun.
Buyurun.
Senin gibi böyle işte devlete, millete, vatana senin gibi adamlar külli zarar. Niye? Güya hocalık yapıyorsun, imamlık yapıyorsun.
Oğlum bunları filan şey.
<laughs> Güya imamlık yapıyorsun yani. Keltepe ee, ne köyüydü?
Diller.